Haydi oğlum.
Geldi, haydi oğlum.
Hadi oğlum be.
Gel oğlum gel. Gel.
Hadi aslanım benim be.
Gel. Gel. Aslanım benim.
Çek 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 aradan çek. Hop, hop, aslan benim be.
Aslanım benim be. Aslanım benim be. Ah canım benim ya.
Hemen abi serum bağlayalım ona.
Hemen.
Ha maşallah.
O demirden çıkamıyormuş.
Aferin çocuğum. Aferin çocuğum.
Allah'ım yerim ben seni.
Enkaz altından çıkarttık abi. Bu iki buçuk Bunlar sahipleri e, binalarda vefat etmiş ya da sahipleri bırakıp gitmiş binaların içinden çıkarttığımız kediler, evde beslenen kediler.
Yerim ben seni. Güzel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Arabayı almayalım.
Dört gün sonra enkazdan çıktı. İsmi Enkaz. Erkek.
Ha, bu çok iyiymiş.
Evet. Enkaz.